Merhaba çocuklar, ben Yelda Öğretmen, nasılsınız? Bugün sizlerle bir tanışma oyunu oynayacağız. Oyunumuzun adı Merhaba. Evet, merhaba. Sizler nasıl merhaba diyorsunuz? Böyle mi yapıyorsunuz? Merhaba. Aa, belki de şöyle yapıyorsunuzdur. Merhaba. Ya da şöyle. Merhaba. Ya da böyle yapıyorsunuzdur. Merhaba. Ya da şöyle mi acaba? Merhaba. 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 Neyse, siz nasıl merhaba dediğinizi düşünürken ben size bu arada oyunu anlatayım. Evet, oyunumuzun şarkısını Tuncer Edis Toksoy'un YouTube kanalından bulabilirsiniz. Şimdi ne mi yapacağız? Önce siz beni dikkatli izleyeceksiniz. Sonra da benimle beraber hareketleri tekrar etmeye çalışacaksınız. Şimdiden kolay gelsin. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Parmak uçlarımızı dizlerimize hafifçe vuruyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Sabahları erken kalkalım, hep neşeli olalım. Sabahları erken kalkalım, hep neşeli olalım. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Şimdi ve tekrar. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Sağ el, sol el havaya, bacaklara vuralım. Sağ el, sol el havaya, bacaklara vuralım.
Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. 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 Görüşmek üzere.